Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte teb ek hesap limit arttırma işlemi nasıl yapılır? Bu limit arttırım talebinde nasıl bulunabilirim? Bu sorulara yanıt verelim siz değerli takipçilerimizle birlikte. Ek hesap banka tarafından verilen limit dahilinde vadesiz mevduat hesabına tanımlanan ve hesapta yeterli bakiye olmadığında bile hesaptan provizyon yani işlem alınabilmesini sağlayan bir kredi türüdür. Müşteri hizmetlerine ek hesap limitinizi artırabilirsiniz. Onun dışında TEB'te ek hesabınızı açın ve ek hesap limit arttırım talebi başvurusu yer alıyor. Buraya başvuru yaptığınızda yine başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi TEB'te ek hesabınızın limitini arttırmak istiyorsunuz ve bu limiti ekranda belirttiğimiz şekilde TEB üzerinden kolaylıkla arttırabilirsiniz. Onun dışında tabii ki TEB şubelerine giderek de ek hesap limit arttırım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.